Bazen düşlerimle savaşırım, rüyalarımda kaybolurum. Her adım bir yokuş, her duygum bir çığ, savrulurum. Sevdanın izinde, özlemlerimle yanarım. Hayatın zorluklarıyla her gün yeniden doğarım. Kafamda çığlıklar, kalbimde boşluk, sonsuz bir döngüde ben mi kaybolurum? Her gün bir başka fırtına, içimde savaş. Aşk ve özlem arasında bir adım daha yaş. Psikozun içinde kaybolmuş bir çocuk. Hafızamda silik ama rüyalarım hep bir suç. Duygularım karışmış, tıpkı bir tablo gibi. Her fırça darbesiyle bir yanım uçuruma düşerdi. Müzik beni ayakta tutan tek şey. Bir ritme sığınırım, her derdimde tek geçiş. Bir yandan sevinç, diğer yanda keder. Hayatın her anı sana bir sınavdır, bedel. Bazen düşlerimle savaşırım, rüyalarımda kaybolurum. Her adım bir yokuş, her duygum bir çığ, savrulurum. Sevdanın izinde, özlemlerimle yanarım. Hayatın zorluklarıyla her gün yeniden doğarım. Hayat geçer hızlı, sen hala bekle. Bir gün gelir zaman, belki de seni seçer. Ama bir bakış var, yüzümde bir maske. İçim yanar ama kimse görmez, hep sarar bu kasvet. Aşk bir yanılsama ama bir o kadar gerçek. Her kayıp bir iz bırakır, her kırık kalp derinleşir. Dönüp bakınca yıllar silik, hayallerim solmuş. Bir zamanlar parlayan yıldızlar şimdi kararmış. Biri gelir biri gider, kimse kalmaz kalbimde. Özlemler içinde kaybolur bir hayal gibi. Ama sen devam et, müzikle sarıl hayatına. Çünkü her yarada zamanla kaybolur acın anılarınla. Oh, oh, anıların, oh, oh. Bazen düşlerimle savaşırım, rüyalarımda kaybolurum. Her adım bir yokuş, her duygum bir çığ, savrulurum. Sevdanın izinde, özlemlerimle yanarım. Hayatın zorluklarıyla her gün yeniden doğarım.